Evet arkadaşlar, devam ediyoruz metnimizin ikinci bölümüne. Ve da'ahu, onu davet etti ile Nasraniyeti, Hristiyanlığa ve fekâne oldu. Kim oluyor? Abdullah bin Huzafe oldu. Eşedde ibain, daha çok, daha şiddetli reddetti. Min kablin, öncekinden, öncekinden daha çok reddetti. İba red demek arkadaşlar. Eşedde çok, daha çok demek. Velem yeteraca, dönmedi. An mevkifihi, konumundan, durumundan, fikrinden, kararlılığından dönmedi. Gayde ümmületin, parmak ucu kadar konumundan, niyetinden vazgeçmedi. Ümmüle parmak ucu anlamında, enamilü çoğulu enamilü olarak geliyor. Felemmaye ise Kayser ümidini kesince, minhü ondan, Abdullah'tan ümidini kesince, emera bihi emretti, en yulga atılmasını, fil kıdri kazana, öyle kazan ki o elleti ülgiye atılan, fiha o kazana, sahibahü onun yani Abdullah'ın iki arkadaşının atıldığı. Evet, Abdullah'ın iki arkadaşı. Toparlarken ne diyoruz? Abdullah'ın iki arkadaşının yani iki arkadaşının atıldığı kazana atılmasını emretti. Felemâ zühibe bihi, o gittiğinde demeat yaşardı, aynahu gözleri yaşardı. Yani gözünden yaşlar geldi. Fegale dedi ki ricalu Kayser, Kayser'in adamları limelikihim krallarına Kayser'e dediler ki ya seyyidi ey efendim innehu muhakkak o gadbeka ağladı. O ağladı. Fezanan ne zannettiler ki yani o askerler zannettiler ennehu kad hafe korktuğunu ve cezi'a ürperdiğini zannettiler. Korktuğunu ve ürperdiğini sandılar. Evet, burada tekil gelmiş veya Kayser de diyebiliriz. Kayser onun korktuğunu ve ürperdiğini zannetti. Ruddühü onu getirin, ileyye bana getirin. Felemmâ mesule beyne yedeyhi huzuruna geldiğinde araza sundu, teklif etti. Aleyhi ona en-nasraniyete Hristiyanlığı teklif etti. Feebaha ama Abdullah bin Huzafe Hristiyanlığı reddetti. Gale dedi ki bunun üzerine Kayser veyhak yazıklar olsun, veyhake yazıklar olsun sana. Femellezi ebkake seni ağlatan şey nedir? İzen o zaman seni ağlatan şey nedir? Elem tekün haifen sen korkmuyor musun?
Evet, yani korkmuyorsun da niçin ağlıyorsun diye böyle sordu. Gale dedi ki Abdullah bin Huzafe, vallahi Allah'a yemin olsun ki ma ebkani, beni hiçbir şey ağlatmadı. İlla enni, ne ağlattı peki beni? İlla enni, ancak muhakkak ben kultu dedim, fi nefsi kendime dedim. Şöyle dedim. Tulgi atılacaksın el an şu anda fi hazihil gıdri bu kazana atılacaksın. Fetezhebi gidecek nefseke senin canın gidecek yani öleceksin. Ve gad küntü eştehi halbuki ben iştiha ediyor idim, arzu ediyor idim. En yekûne olmasını li benim için bir adedi mafi cesedi min şarin bedenimdeki vücudumdaki kıllar adedince ne olmasını enfüsün can olmasını. Ben vücudumdaki kıllar adedince canım olmasını isterdim, arzu ederdim ki fetülka atılsın külleha bu canların hepsi fi hazihil gıdri bu kazana fi sebilillah Allah yolunda. Ben vücudumdaki kılların adedince canım olsun ki onların hepsi Allah yolunda bu kazana atılsın isterdim. Fegale dedi ettâgiyetü azgın Kayser helleke senin için var mıdır en tukabbile ra'si en tukabbile senin öpmen ra'si başımı. Yani toparlarken daha Türkçesi nedir? Yani benim başımı öpebilir misin dedi. Ve uhalli serbest bırakırım anke seni serbest bırakırım. Fekale Kayser dedi lehu ona. Fekale dedi lehu Kayser'e Abdullah bin Huzafe dedi ki ve hel tuhalli sen serbest bırakacak mısın? An cemi'i esral müslimin bütün Müslümanları serbest bırakacak mısın? Müslüman esirleri serbest bırakacak mısın? Fegale dedi ettâgiyetu azgın Kayser ve an cemi'i esral müslimine eyzan Müslüman esirlerin hepsini de mi? Eyzan de da anlamı katıyor. Hepsini de mi dedik. Gale dedi ki Abdullah bin Huzafe fegultu ben dedim fi nefsi kendime kendi kendime şöyle dedim. Adüvün bir düşman min a'daillahi Allah'ın düşmanlarından bir düşman. Ukabbelü ben öpersem ra'sehu onun başını feyuhalli serbest kalır anni ben ve an esral müslimin bütün Müslüman esirler cemian bütün Müslüman esirler. Ben onun başını öpersem ben ve bütün Müslüman esirler serbest kalır diye düşündüm. Evet.
Ve la zayra bir zarar, yanlış, hata değildir, yoktur. Fizalike bunda. Ve bunda bir hata yoktur, sıkıntı yoktur diye düşündüm diyor. Zayra kelimesi arkadaşlar zarar, ziyan, beis, hata, yanlış anlamında. Hepsini söylesek de olur. Yani bunda bir beis yok, yanlış yok, hata yok, sıkıntı yok diye düşündüm. Sümmedena sonra Abdullah bin Huzafe Kayser'e yaklaştı. Sümmedena sonra Abdullah bin Huzafe yaklaştı. Minhu Kayser'e yaklaştı. Ve gabbele Abdullah bin Huzafe öptü. Rasehu onun başını, Kayser'in başını öptü. Fe emera emretti. Kim emretti? Melikür Rum, Rum kralı neyi emretti? En yecme'u toplanmalarını lehu kendisi için esrel müslimin Müslüman askerlerin, esirlerin toplanmasını emretti. Ve en yedfe'uhum onların verilmelerini ileyhi Abdullah'a verilmelerini emretti. Fedufi'u esirler verildiler. Lehu Abdullah'a verildiler. Vendalaga Abdullah gitti. Bihim esirlerle ilel medineti Medine'ye gitti. Hep beraber oradan ayrıldılar. Gadime geldi Abdullah bin Huzafe ala Ömer'a bin Hattab, Ömer bin Hattab radıyallahu anh ha geldi. Ve akberahu ona haber verdi. Haberahu haberi, durumu ona haber verdi. Yani durumu ona bildirdi. Fesürra sevindi bihi bu haber ile El Faruku Hazreti Ömerül Faruk radıyallahu anh nasıl sevindi? E'zame sürur çok büyük bir sevinçle sevindi. Ömerül Hattab buna çok sevindi diyebiliriz. Velemme nazara baktığında ile lemma arkadaşlar dığında yani vakit anlamı katıyordu. Baktığı zaman, baktığı vakit, baktığında ilel esra esirlere baktığında gale dedi ki hakkun haktır, bir haktır ala külli müslimin bütün Müslümanlara bir haktır. Ne haktır? En yugabbile öpmeleri ra'se Abdullah bin Huzafe. Abdullah bin Huzafe'nin başını öpmeleri bütün Müslümanlara bir haktır dedi. Ve ene ben ebde'ü başlıyorum bizalike buna başlıyorum. Yani ilk önce ben öpüyorum. Sümme game sonra ayağa kalktı ve gabbele ve Hazreti Ömer öptü. Ra'sehu Abdullah bin Huzafe'nin başını öptü. Evet arkadaşlar metnimiz bu şekilde bitiyor. Evet kelimelere bakalım şimdi. Bu metinde yeni öğrendiğimiz, sınavda çıkması muhtemel olan, özellikle dikkat etmemiz gereken kelimeler nelermiş bakalım.
Evet arkadaşlar, tenaha kelimesi haber birinin kulağına gitmek. Kayser'in kulağına Müslüman askerlerin imanının güçlü olduğu, onların cengaver olduğu kulağına gitmişti. Metinde bu şekilde geçmişti. Zafiru bihi yenmek, mağlup etmek. Evet, onları mağlup ettiğiniz zaman diye böyle askerlerine emir vermişti Kayser. Halla sebilehu serbest bırakmak. Evet, halla boşamak anlamında da kullanılıyor. Boş bırakmak. Sebilehu yolunu boş bırakmak yani serbest bırakmak anlamında. Mesvak mesken ev. Enefetün gurur, izzet. Heyhate, heyhat söz konusu bile değil. Uzak, çok uzak söz konusu bile değil anlamında. Tarfete ayn göz açıp kapayıncaya kadar aniden. Yine bu da başka bir metinde, ünitede geçmişti. Gayde ünmüle az çok az. Ünmüle metinde de söylediğimiz gibi tırnak ucu anlamında. Kayıt yani parmak ucu kadar ne demek? Yani az çok az anlamında kullanılan bir kelime. Ünmüle kelimesi enamil olarak geliyordu. İbaün reddetmek demiştik. Metinde de cezia kaygılanmak, endişelenmek, vayhake yazık sana, veyh ke muhatap zamiri sana yazıklar olsun. Evet. Nedir bu başına gelenler demiş. Ettagiyetü zorba, zalim, tağutlar diyoruz Kur'an-ı Kerim'de. Evet, ehalla anke serbest bırakmak. Ehalla yine ben boş bırakıyorum, serbest bırakıyorum anke seni. Yine ne demek? Serbest bırakmak olarak çeviriyoruz. El mükebbelü zincire vurulmuş anlamında bir ismi mef'ul. Zincirlenmiş, bağlanmış anlamında arkadaşlar. Bu şekilde metin tahlilimiz bitmiş oldu. Alıştırmalarda görüşmek üzere inşallah diyorum. Allah'a emanet olunuz.